Kaç şu an? Kaç derece?
18 derece.
18.
8. 8, 12, 14 derece.
Alo.
Beyefendi çekme, ben çöküyorum.
Buyurun beyefendi. Vallahi hamsi bu sene bol. Fakat yarı inceli, yarısı normal eliyorlar. Yarısı elenmemişler yeme gidiyor.
Evet.
Yani yeme biraz da çok balık gidiyor buradan yeme.
Evet.
Artı çinokop akını var. Çinokop da güzel. Şu anda kilosu 250 lira.
Evet. Hamsi?
Hamsi 100 lira.
Evet.
İstavrit 100 lira. Mezgit 200 lira. Mezgit biraz kıt.
Evet.
Barbun balığı çok güzel, 250 lira kilosu.
Nasıl balık devam eder mi çıkmaya böyle?
Eder. Hamsi eder.
Hamsi eder.
Çinokop da olur.
Evet.
Yani çinokop boğazdan girmek üzere yani şu an bir de akın şey yapıyor yani. Boğazdan Karadeniz sınırına girmek üzere.
Çinekop.
Evet.